Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Kira geliri 7000 TL'yi geçen vergi ödeyecek. Konut ve iş yeri kira geliri elde eden yaklaşık 2 milyon kişi için beyan dönemi 1 Mart'ta başlıyor. Gayrimenkul sahipleri kira gelir, emlak, değer artış kazancı, çevre temizlik vergisi ödüyor. Geçen yıl elde edilen kira gelirleri için beyan verilmesi gerekiyor. Geçen yıl elde edilen konut kira gelirlerinin 7.000 lirası gelir vergisinden istisna tutulacak. Bu tutarı geçmeyen kira gelirinin beyanı gerekmiyor. İstisnayı aşan gelirini beyan etmeyen ya da eksik bildirenin bu hakkı ortadan kalkıyor. 2022 yılı için geçerli olacak konut mesken istisna tutarı da 9500 lira olacak. İş yeri kira geliri için de beyanname sınırı yine her yıl yeniden belirleniyor. İş yeri için kira geliri elde edenler için beyan sınırı 53 bin lira olup 2022 yılı gelirleri için bu tutar 70 bin lira olacak. Ev sahipleri kiradan elde ettiği geliri önce beyan ediyor, daha sonra da Mart ve Temmuz'da iki taksit halinde ödüyor. Ev sahipleri 2020 kira geliri için 53,6 milyar gelir beyanında bulundu. Gelir İdaresi Başkanlığı milyonları ilgilendiren kira geliri ve vergilendirilmesi konusunda merak edilen sorulara örneklerle cevap verdi. Kimler kira gelir vergisi ödemez? Gayrimenkul sermaye iradının mükellefi, kira gelirine konu mal ve haklarının sahipleridir. 2021 yılı için mesken kira gelirlerinin 7.000 lirası, 2022 yılı için ise 9500 lirası gelir vergisinden istisnadır. Bu tutarın altında kalan mesken kira gelirleri için yıllık gelir vergisi beyannamesi verilmez. Beyana tabi geliri sadece kira geliri olan mükelleflerden bir takvim yıl içinde elde ettiği konut kira geliri 2021 yılı için belirlenen istisna tutarı olan 7.000 lirayı aşanlar beyanname verecek. 1 Ocak 31 Aralık dönemine ait beyana tabi gayrimenkul sermaye iradı gelirleri için Mart'ın birinci gününden son günü akşamına kadar beyanname verilmesi gerekiyor. Peki istisna nasıl uygulanır? Geçen yıl mesken kira gelirinin 7.000 lirası istisna. Bu tutarın üzerinde mesken kira geliri elde edilmesi halinde verilecek yıllık gelir vergisi beyannamesinde beyan edilen kira gelirinden istisna tutarının düşürülmesi gerekir. Kira gelirinin yanında ticari, zirai veya mesleki kazancını beyan etmek zorunda olanlar istisna uygulamasından yararlanamıyor. Konut kira geliri elde eden kişilerin yıllık olarak tespit edilen istisna tutarının altında kira geliri elde etmesi halinde vergi dairesinde mükellef kaydı açtırmasına, beyanname vermesine gerek bulunmuyor. Birden fazla konut fazla vergi nasıl ödenir? Bir konuta birden fazla kişinin ortak olması halinde bu konuttan elde edilen kira gelirlerinin vergilendirilmesinde her bir ortak istisnadan ayrı ayrı yararlanabilir. Bir mükellefin birden fazla konuttan kira geliri elde etmesi halinde ise istisna kira gelirleri toplamına bir defa uygulanır. İş yeri kira gelirine de istisna uygulanıyor mu? İstisna uygulaması sadece konut olarak kiraya verilen gayrimenkullerden elde edilen gelirler için söz konusudur. Örneğin mesken ve iş yeri kira gelirinin birlikte elde edilip beyan edilmesi halinde istisna sadece mesken kira gelirine uygulanır. İş yeri kira gelirine istisna uygulanmıyor. Peki geliri beyan etmeyen ne kadar ceza öder? Kira geliri elde etmesine rağmen kira gelirini beyan etmeyenler ya da düşük beyan edenlerin tespiti halinde ceza kesiliyor. Kira bankadan ödenmezse ayrı ceza, beyanname verilmese de ayrı cezası var. Bu ceza günümüz itibariyle kira bedelinin %5'i kadar her bir işlem için öngörülüyor. Mükellefler tarafından o yıla veya geçmiş yıllara ait olarak tahsil edilen kira bedelleri tahsil edildiği yılın hasılatı sayılır. Örneğin 2018, 2019 ve 2020 yılları kira gelirleri topluca 2021 yılında tahsil edilirse 2021 yılının geliri olarak dikkate alınır. Eksik beyanda istisna hakkı yanar mı? Konut kira gelirinin beyan edilmemesi veya eksik beyan edilmesi halinde istisnadan yararlanılamaz. Ancak idarece herhangi bir tespit yapılmadan önce süresinde beyan etmedikleri veya süresinde verdikleri beyannamede yer almayan konut kira gelirlerini kendiliklerinden verecekleri beyanname ile beyan edenler istisnadan yararlanabilir. Kira bedelinin hiç olmaması halinde ne yapmalı? Kira bedelinin hiç olmaması halinde veya düşük olması halinde emsal kira bedeli esas alınır. Buna göre gayrimenkulün bedelsiz olarak başkalarının kullanımına bırakılması, kiraya verilen gayrimenkulün kira bedelinin emsal kira bedelinden düşük olması hallerinde emsal kira bedeli esası uygulanır. Kendi konutunu kiraya verip kiraya çıkanlar ne yapmalı? Sahip oldukları gayrimenkulları konut olarak kiraya verenler gerçek gider usulünü seçmeleri halinde buradan elde ettikleri kira gelirinden oturdukları konut için ödedikleri kira bedelini gider olarak indirebilirler. Türkiye'de yerleşik olmayan kişilerin çalışma veya oturma izni alarak 6 aydan daha fazla bir süredir yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları dahil yabancı ülkelerde ödedikleri kira bedelleri Türkiye'de elde ettikleri kira gelirinden gider olarak indirim konusu yapılamaz. Evet değerli izleyicilerimiz, videomuzun sonuna geldik. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olur ve bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.